Cengiz Aytmatov, Türk milletinin, Türk kavimlerinin kalbi ve ruhudur. Ama tarih, töre, gelenek, örflerimiz, adetlerimiz ve edebiyatımız, yani literatürümüz. Edebiyat dediğiniz şey aslında geçmişe dair her şeyiniz. Bunların ortaya konması, bunların açığa çıkartılması, bunların nasıl yaşandığına dair çocuklarınızın da bir fikir sahibi olması gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? Bunu büyük insanlarınızı yaşatarak, büyük insanlarınızın eserlerini ortaya koyarak ve onları gelecek nesillere aktararak yaparsınız. Bizim son dönem en büyük romancımız, en büyük edebiyatçımız Türk dünyası adına biliyorsunuz Cengiz Aytmatov'dur. Sovyetler döneminden sonra özellikle ve Cengiz Aytmatov hem Sovyetler Birliği döneminde o zor zamanlarda hem de 90'dan sonra Türk kavimlerinin özellikle Kırgız coğrafyasını merkez alarak anlatarak kendi kimliklerini, kendi geleneklerini, örflerini ortaya koymaları ve bağımsız devlet olma yolunda ilerlemelerinde büyük katkısı var. Tabii bir enstitü açılırsa bir misyonu olur. Misyonu Cengiz Aytmatov'un eserleriyle bizlere öğrettiği geleneğimizi, göreneğimizi gelecek nesle aktarmak ama daha önemlisi bir de amacı olur. Bizim nesilde aslında en büyük amacımız Türk ülkelerinin ve Türk devletlerinin ortak bir alfabe ve ortak bir literatürde buluşmalarıydı. Evet, hepimizin büyük geçmişi var. Hepimizin büyük hikayeleri var. Biliyorsunuz destanları var. Mesela Manas destanı biliyorsunuz. Dünyanın en büyük destanı. Biliyor musunuz? O işte biz okuruz işte İlyada'yı okuruz veya Hindistan'daki Mahatma destanlarını okuyoruz veya Çinlilerin destanlarını okuyoruz ama onlar Manas'ın yanında çok küçük, biliyor musun? 1,5 milyon mısrası var bu destanın. Sadece bu değil. Edigey destanımız var, Oğuz Kağan destanımız var, Göç destanımız var bizim. Bunlar İslam'dan önce. İslam'dan sonraki destanlarımız da var. Bizim Anadolu'ya ait Köroğlu tutun işte veya Battal Gazi destanı veya Karahanlılara ait destanlarımız da var. Ebulgazi Bahadır Han'ın destanı var. Bu destanlar aslında bizim geçmiş kimliğimizle ilgili. Ve bize öğretilen işte Cengiz Aytmatov'un aslında bu destanların içerikteki hikayeleri romanlaştırarak gençlere geçmişiyle bağlantı kuruyor. Dolayısıyla böyle büyük insanlar olmadığı sürece sizin milletinizin yaşama, yani millet olarak, Türkler olarak dünyada kendi orijinalinizle yaşama şansınız da kalmıyor. Nihayette evrensel dünyada çok iç içe yaşıyoruz artık. Ve kendi kimliğinizle bu evrensel dünyada var olmanız, böyle güçlü eserlere sahip olmanız gerekiyor.
Bu enstitünün amacı bu büyük insanların eserlerini, ama başta biz Cengiz Aytmatov'un eserlerini, biliyorsunuz 34 harfli alfabe Türk dünyasının ortak alfabesi olarak kabul edildi. Bu alfabede bastırmak ve ortak literatürde örnek eserler oluşturmak olarak düşündük. İnşallah bu düşüncemizde Genel Başkanımız bize açtığı yolda, gösterdiği ufukta devam edeceğiz ve yapacağız. Bu bizim için de bir amaç olarak gelişecek. Bunu buradan söyleyebilirim. Bundan sonra açılıştan 3 ay sonra inşallah öyle planlıyoruz. Atabek biliyorsunuz. Atabek Kırgızistan'da Cengiz Aytmatov'un mezarının olduğu yer. Babası şehit olduğu için Stalin'in zulmünde idam edildiği için oraya gömüldü. Kendisi de babasının yanında yatıyor. Hem orayı ziyaret, orada bir program yapıp hem de Kırgız İlimler Akademisi'nde, Sultan Rayev'in teklifiydi bu, bir açılış programı yapacağız. Yani Türkiye'den sonra bir de Kırgızistan'da enstitümüzün açılışı olacak. Ve böylece başlayacağız faaliyetlerimizde. Üçüncüsü Londra veya Amerika olur diye düşünüyoruz. Çünkü Cengiz Aytmatov'un en çok satılan, eserlerinin en çok satıldığı yerlerde programlarımızı devam ettireceğiz. Gençlerimizle orada buluşturacağız ki artık Türk kültürü, Türk halklarının kültürü sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında yaşıyoruz. Türk dünyası deyince evet biz bir coğrafya tarif ediyoruz ama Türkler her yerde yaşıyor. Türk gençleri kültürünü, adetini, geleneğini, göreneğini ve geçmişini, tarihle bağını dünyanın her tarafında kurması lazım. Bu enstitünün amaçlarından biri de bu. Gençlerimizle, gelecekle ve kendi tarihimizle bağ kurmak.